Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bölümüne daha karşınızdayım. Bu bölümde ne yapacağız diye soracaksınız. Arkadaşlar ben Brawl Pass'teki 2 sezonluk bütün elmasları topladım şu anda. Başka elmas yok ve 176 elmasım var. Ve Brawl Pass'i açıyorum arkadaşlar. Hayırlı ve uğurlu olsun. Açtım. Arkadaşlar Brawl Pass'i açtım. Çok mutluyum. Şimdi şuradan direkt Super Ranger Brock'u alıyoruz. Hayırlı olsun bu da. İlk kostümü. Arkadaşlar ben ilk paraları toplayacağım şu anda. Şöyle. Şunu da al. Şöyle şunu da al. Arkadaşlar ilk paraları topluyorum. Niye diye soracaksınız. Çünkü karakterleri yükselteceğim şu anda. O yüzden tüm paraları toplamaya çalışıyorum şu anda. Başka kaldı mı? Başka yok herhalde. Bakalım. Başka yok. Bir de şuradan Surge alıyorum direkt. Arkadaşlar Surge'üm oldu. Çok mutluyum. İlk kromatik savaşçım. Şuradan şimdi arkadaşlar ben 100 alacağım. Direkt Surge nerede? Surge burada. Surge'e basıyorum. Ondan sonra geleceğim buraya. Nerede o? Burada 100 var. Alacağım. Surge'e basacağım. Sonra burada 50 var. Alıp Surge'e basacağım. Sonra burada daha kalmadı. İleride var. Nerede? 200 tane var. Onu da Surge'e basıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şu video hatırına çok uğraştım. Şurada 200 tane daha var. Surge nerede? Burada. Ondan sonra başka kalmadı zaten. Ve gidip şuradan direkt buradan Surge'üm nerede benim? Burada. Direkt basıyoruz. Ve 7 seviye yaptım arkadaşlar. Ve Surge direkt buraya geldi. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağım? Şuradan Piper'ı basacağım. 7. Hepsini 7 yapacağım. Ay para bitti. Ana para bitti la. Şimdi başka ne kaldı yapabileceğim? Mega kutu, büyük kutu kaldı. Ve rozetler kaldı.
Şunu da al. Şunu da al. Ve direkt ben başlıyorum arkadaşlar şimdi mega kutulara. Ve 5 yazdı. Söyle verdi Ems bunlar. Kaç para oldu? 600. Şuraya gelip direkt basalım. 7 bunu. Arkadaşlar bir dakika, ben hemen kapıya bakıp geliyorum. Arkadaşlar çok özür dilerim şu anda. Şuradan gelin gidelim buraya. İlk mega kutuların hepsini açacağım arkadaşlar. 9 yazdı. Oha, 9 yazdı. Çüş. 9 nasıl yazıyor? Oha, 9 yazdı. 4. Rico'nun 7 mayın, yedek mayın. Oha, Sprout çıktı. Arkadaşlar 9 yazdı ve Sprout çıktı. 9 ilk kez yazdı. Türkiye'de bir ilk arkadaşlar bu. Türkiye'de bir ilk 9 yazdı. Bunu ben her yerde yemem gerekiyor arkadaşlar. Bu videoya bayağı bir like atın. Bunun da fotoğrafını çekeceğim ben. Bir kere çektim. Bir tane daha çekeceğim. Yedek olsun. Hii, gitti. Arkadaşlar 9 yazdı. Çok mutluyum. 9 ne ya? 6 yazdı. Oha. Çok şey. Ne lan? 9 ne? Bu video kayda alıyordur inşallah. Of, bayılacağım lan. 9 ne? Para kaç oldu? 600. Şuradan bir daha basalım. 6 var mı? 6 seviye bunlar. Sen. Bitti para. Gelip buradan büyük kutu açalım. Arkadaşlar 9 ne ya? 9 ne? Oranım kaç acaba? Arkadaşlar bir daha kapı çaldı, bakıyorum hemen. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kuzenim mal bir tane. Gelip gelip duruyor. Bağırıyor bir de şimdi. Mal.
Arkadaşlar sesten dolayı özür dilerim. Şuradan açmaya devam ediyoruz. Bir dakika arkadaşlar, ben sessiz oldurup geliyorum. Geri geldim. Arkadaşlar şu anda hesabım max, yani max. Bildiğin max. 33 karakterim var. Şu anda toplamda 5 tane karakter eksik. 5 karakter sonra çok güzel olacak. 9 yazdı ya. Bir tane daha karakter çıkar mı ya, hadi. Bir karakter daha. Şunu alalım. Şuradan devam ederiz. 92. Şunu al. Şunu al. Şunu aç. Aha bir tane. Oy. Oha, ışınlanması geldi. Yo, elektrik su aşırı yüklenme yapar ve kısa bir mesafe deri. Ha, aynen. Vay be, Surge'ün de şeyini çıkardık. Ve bir mega kutu daha. Hadi. Hadi. Bütün enerjilerimizi birleştirelim arkadaşlar. Bir karakter. Bir karakter. Hadi be ya. Neyse, bunlar da güzel. Şu anda arkadaşlar ben yarın değil de birkaç gün sonra bunun da videosunu geleceğim. Mecha Şövalye Surge'ü de alacağım. Arkadaşlar şu anda çok mutluyum ya. Başka kutu falan kalmadı. Sonra buraya geliyoruz. Hiper ayı mı? Oo, hiper ayı. Buradan ikisi de çıktı zaten. Bunun da ikisi çıktı. Bunlar daha yok. Max. Şu anda resmen bütün karakterlerim max olacak ya. 480. Şunu bak basalım. Para bitti ya. Şu anda bakın. 890 olanların hepsi max. Bu 890. Bu 890. Bu da. Bu da. Barley'de. Poco'da. Bibi'de. Rosa 10 tane kalmış. Dükkanda var mı Rosa'nın şeyi?
Rosa yok. Hadi be. Rosa yok arkadaşlar. Rosa max değil. Penny max değil. Çok az kaldı ama. Çok az. Resmen max oldu. Max olacak hesap. Arkadaşlar Surge'üm var. Ve direkt 7 seviye. Hatta ben bunu 8 seviye de yaparım. Çok kısa bir süre sonra. Bir de Sprout'um var arkadaşlar. Sprout. Gizemli. Şu anda benim oranım kaç? Onu merak ediyorum. Oranım kaç? Oranım oha 251. Instagram'dan görüntü arıyorlar. Arkadaşlar video şu anda bitmek üzere. Kaç dakika oldu? Bakalım. 10 dakika oldu. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Yeni bir Brawl Stars bölümüyle karşınızda olmayı çok isterim. Biraz daha sonra gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.